Selam. Sizlerle yepyeni bir platformda birlikte olacağız. aisha.news. Kadın, çevre ve hayvan hakları konusunda daha farkındalık yaratan, daha özgüven yaratan haberlerle ve yayınlarla birlikte olacağız. Sesi çıkmayanın, sesi az çıkanın sesi olacağız. Mesela Aisha.news'te şiddeti en ince ayrıntısına kadar okumayacaksınız. Ama dipteyken tekrar yücelmenin, tekrar yükselmenin, tekrar başarmanın nasıl olduğunu en ince ayrıntısına kadar okuyacaksınız. Eğer sizler de gerek kadın, gerek çevre ve gerek hayvan hakları konusunda duyarlıysanız sizleri de aramızda görmekten son derece mutlu olacağız. aisha.news aynı zamanda kültür ve sanata da hitap edecek. Edebiyat köşemiz ve sanat köşemizde sanat ve edebiyattan haberlerimiz olacak. aisha.news bugün ilk günü, tabii nerelere gelecek, neleri başaracak ben de sizler gibi bilmiyorum. Bunu hep birlikte öğreneceğiz, hep birlikte göreceğiz. Sizler de eğer destek olmak isterseniz beğenerek ya da paylaşarak destek olabilirsiniz. Çok güzel ve umut dolu haberlerle bir arada olmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.